Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Hadis Günlüğü isimli eserimizin ellinci hadisi şerifiyle birlikteyiz. Bugün sizlerle paylaşacağımız bu hadis-i şerifimiz İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde, Ebu Davud, Tirmizi ve İbn-i Mace Hazretlerinin sünenlerinde yer alan bir hadisi şerifimiz. Metnimizi okuyalım kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam'ın bize burada vermek istediği mesajları hep beraber anlamaya çalışalım inşallah. An İyad ibn Himar'in ehi beni Mucaşi'in kal قام فينا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ذات يوم خطيبا فقال. İyaz bin Himar radıyallahu anh Hazretleri anlatıyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aramızda ayağa kalkarak bize şöyle bir hutbe irad ettiler, bize hitap ettiler. Demek ki Allah Resulü aleyhisselam sahabe-i kiramın ihtiyacına binaen. Bazen bize diyorlar hocam gel işte her gün şöyle vaaz et, böyle her gün vaazımız olsun. Bu Efendimizin sünnetine aykırıdır kardeşlerim. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam böyle her dakika, her saniye efendim ayet, hadis böyle yapmamış. Bakmış cemaatimizin bir ihtiyacı varsa, bir böyle ilgileri, dikkatleri açıksa o zaman ayağa kalkmış, bazen hutbeye çıkmış, bazen sorular sormuş, efendim bazı olayları hatırlatmış. Bu konuda ne dersiniz? Onların fikrini almaya çalışmış. Böyle bıktırmadan, yıldırmadan, bazen bizde de affınıza sığınarak ifade edeyim. Ben ona bazen mikrofon şehveti diyorum hocam. Şimdi şehvet nedir? İstek ve arzuları ifade eder. Bu sadece karşı cinse olmaz şehvet. Şimdi bize de bazen mikrofon şehveti olabiliyor. Bakıyoruz şimdi ezan-ı Muhammedi okunuyor. Hocamız daha konuşuyor beş dakika, on beş dakika bir öz eleştiri kabul edin. Bu yanlış kardeşler. Çünkü cemaatimizin içinde abdestini tutamayan olabilir, işi olan kardeşlerimiz vardır, namazı kılıp görevine gidecek olanlar vardır, bir dışarıda bekleyeni vardır, vardır, vardır yani. Usulü neyse o cemaati iyi okumak lazım, toplumu iyi okumak lazım. Nerede ne konuşacağımıza, nasıl konuşacağımıza dikkat etmek lazım kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam da bakmış ki efendim e, oradaki sahabe-i kiram efendilerimizin bu bahsedeceği konuya ve dolayısıyla bizlerin Efendimiz Aleyhisselam'ın dile getireceği bu hakikate ihtiyacı var. Efendimiz Aleyhisselam ayağa kalkmışlar. Bu da önemli bir şey. Şimdi hocalarımıza biz hürmet ediyoruz. Bizim toplumumuz gerçekten özel bir toplum kardeşlerim.
Hafıza hürmet eder, alime hürmet eder. Başında sarı, efendim sırtında cübbesi varsa hocamıza hürmet eder, etmelidir de zaten. Hocalarımız da Allah razı olsun cemaatimize kıymet verir, değer verir. Böyle de olmalıdır zaten. Efendimiz Aleyhisselam o verdiği değeri göstermek bakımından da bak ayağa kalkıyor, söyleyeceği mevzunun önemini de bu şekilde dile getirmiş oluyor. Değil mi? Çok önemli bir şey söyleyeceksek böyle bekleriz insanların efendim uygun vaktini, ayağa kalkarız. Giyimimiz, kuşamımız, hitabetimiz, seçtiğimiz konu, kelimeler, cümleler çok vurucu mesajları veririz. Bizim kârımız olur. Efendimiz de bunu yapıyor. Ayağa kalkıyor ve buyuruyorlar ki ve innallâhe evhâ ileyye. Çok önemli bu ifade. Kesinlikle buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam, Allahu Teala bana vahyetti. Biz Efendimizin vahiy aldığına inanıyor muyuz? E, Kur'an-ı Kerim Efendimizin Rabbimizden aldığı vahyidir. Bir de yazılı olmayan vahiy var. Yani gayri metlu vahiy deniliyor buna. Efendimiz Aleyhisselam'ın hani konuştuğu e, vahiyden başka bir şey değildir. O heva ve hevesinden konuşmaz ayet-i kerimeleri var ya, Necm suresinin üçüncü ve dördüncü ayet-i kerimelerinde dile getirilen, Efendimizin her cümlesi, her adımı, her fiili, eylemi, düşüncesi vahyin kontrolü altındaydı. O gayrimetlu vahiy ile biz ne yaptık? Namaz kılmayı öğrendik. Zekatın şartlarını öğrendik. Mesela guslün farzlarını öğrendik. Abdest nasıl alınıyor? Namazın vakitleri ne zaman girip çıkıyor? Hangi hayvandan kurban olur, hangisinden olmaz? Efendim işte gayrimetlu vahiy diye bir şey yok. Şimdi böyle bir modern diyelim, bir şey çıktı, söylem çıktı. E o zaman namazı niye böyle kılıyoruz? Zekatı niye bu şartlarda veriyoruz? Kurbanı niye canımızın istediği hayvandan kurban keselim, olur mu? Nasıl öğrendik biz kurbanın hangi hayvandan kurban olacağını, hangisinden olmayacağını? İşte kestik, eti ne kadara böleceğiz, nasıl kullanacağız? Derisini mesela bir hayır kurumuna verebilir miyiz? Kurbanı kesen kişiye bir bağış olarak deriyi verebilir miyiz? Bu gibi meseleleri nereden öğreniyoruz? Allah Resulü Aleyhisselam'ın fiili uygulamasından. Kabe-i Muazzama'ya giden abilerimiz, kardeşlerimiz bilirler. Kabe-i Muazzama'nın kapısı ile Hicr arasında makamı İbrahim civarlarında bir dokuz tane böyle kırmızı tuğla gibi, taş gibi Kabe'nin duvarında bir iz vardır kardeşlerim. Oraya ne derler? Makamı Cibril denilir oraya. Cebrail Aleyhisselam gelmiş, Efendimiz Aleyhisselam'a orada beş vakit namazı talim etmiştir.
Namazın giriş vaktinde bir gün, bir gün namazın çıkış vaktine yakın zamanında. Hani ya Resulallah namazın girişi şu vakittir, çıkışı bu vakittir. Bütün beş vakit diğer namazların vakitlerini Cibril-i Emin'den Efendimiz Aleyhisselam talim etmiş. Nasıl gördüyse Cebrail Aleyhisselam'ı bize öyle tarif etmiş. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam'ın her sözü sahih olarak bize ulaşan her sözü bizim için önemlidir. Muhakkak ki Allah-u Teala bana vahyetti. Nedir o vahyedilen şey? En tevâda'u, tevazu etmemizi, tevazu sahibi olmamızı, efendim e, böbürlenmemenizi size tavsiye e, emretti. Hatta la yefkhara ahadun ala ahadin. Öyle bir tevazu olacak ki kimse kimseye karşı bir övünç hali içinde olmayacak. Böyle bir tevazuyu Allah-u Teala bunu yerine getirmenizi bana emretti. Ve la yebghiye ahadun ala ahadin. Ve bir kimse bir başka kimseye de asla taşkınlık yapmasın. Şimdi böyle olursa ne olur demek ki? Bir taşkınlık, bir övünme hadisesi yoksa tevazu devreye girer. Bir başka hadis-i şeriflere, şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselam men tevâda'a lillah rafa'ahullah. Kim Allah-u Teala için tevazu gösterirse Allah-u Teala onu yüceltir. Hakikaten bakıyoruz tevazu ehline, Rabbimiz onları ne yapıyor? Kullarına da sevdiriyor, kendisi de seviyor. Ama bir mütekebbir hal varsa, kibirlenme varsa, bu ilim ehlinde, zenginde, fakirde, herkeste olabilir ha. Yani sadece zengin malıyla kibirlenmiyor. Bazen fakir kardeşimiz diyorsunuz ki ya arkadaş böyle bir şeye bak ihtiyacın olabilir. Şu, o da kibirlenebilir. Bu illa mala, ilme bağlı bir mevzu değil. Bu kalbin bir ameli, kibir. Kibir yoksa Allah-u Teala onu yüceltir, yükseltir. Madden ve manen ona imkanlar verir. Efendimiz Aleyhisselam bir başka hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, hiçbir sadaka malı eksiltmez. Aftan dolayı Allah bir kulun ancak izzet ve şerefini artırır. Allah için tevazu gösteren bir kimseyi Allah ancak yükseltir. Bak üç tane hususu e, ifade buyurdular. İnfak ederek mal eksilmez. Bu bir hayatın gerçeğidir. Deneyin hayatınızda. Ne kadar Allah için veriyorsanız daha fazlasını Allah-u Teala size verir. Helalinden ve temizinden verir. Sonra affettik. Bize yanlış yapan insanlar oldu. Diyoruz ki ya Rabbi sen bizi affet.
Bizim bütün muradımız bu. Cennetine bizi koy, cemalini bize göster. Bütün arzumuz bu değil mi? Biz affedilmeyi istiyorsak biz de insanları affetmeyi öğreneceğiz. Bu konuda antrenmanlı olacağız kardeşlerim. Başka, kim Allah için tevazu gösterirse Allah-u Teala o kimseyi ancak yükseltir. Madden ve manen ona efendim kendisine yakınlık dereceleri lütfeder. O zaman kardeşlerim, tevazu sahibi insanların özellikleri nedir? Bunu bir konuşmamız lazım. Bazen acaba biz de farkında olmadan bir kibir haline bürünebiliyor muyuz? Kibir hali bizi kaplayabiliyor mu? Kendimizi bir çek etmemiz lazım bu konuda. Büyüklerimiz demişler ki, özellikle gençleri böyle efendim hedef kitle kabul ederek. Çünkü gençlerimiz hayata yeni başlıyorlar. Hayat tecrübeleri belki eksik olabilir ama delikanlılar, kanları hızlı akıyor, bir heyecanları var. Onlara karşı böyle tepeden bakarak, kibirle değil de bakın nasıl olmamız lazım. Sözlerimizin tatlı olması lazım. Tavırlarımız zarif olmalı. Efendim insanın kabası, yani bu e, büyüklerden birisinin sözü olduğu için ifade edeyim affınıza sığınarak, insanın kabası ısırgan köpek gibidir diyor. Herkes tarafından taşlanır. Kibirli olmayacak. Böyle ben büyüğüm, ben şunu biliyorum, ben anneyim babayım, bazen bu hataya düşüyoruz. Ben anneyim babayım, çocuğumun üzerinde her türlü tasarruf hakkım var. Öyle bir hakkımız yok. Hakkımız da var, onlara karşı görev ve sorumluluklarımız da var yani. Onun da bizim üzerimizde çocuğumuzun hakkı var, eşimizin hakkı var, komşumuzun hakkı var. Kibirli insan sarımsak kokan ağız gibidir. Herkesi kendisinden uzaklaştırır diyorlar. Lokman Aleyhisselam, Lokman suremizin on sekiz ve on dokuzuncu ayet-i kerimelerinde oğluna şöyle öğüt veriyor Kur'an-ı Kerim'de bize bildirildiğine göre. Küçümseyerek, kibirlenerek insanlardan yüzünü çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Zira Allah kendini beğenip övünüp duranları asla sevmez. Yürüyüşünde ölçülü ve dengeli ol. Sesini de alçalt. Unutma ki seslerin en çirkini merkeplerin sesidir. Çok bağırır, çağırır, kendini bir şey zanneder ama işte nihayetinde nedir? Merkeptir yani. Sesi de çok adamı rahatsız eder. Dolayısıyla kardeşlerim, yaşadığımız hayatta farklı insan gruplarıyla, kişiliklerle karşılaşabiliyoruz. Bu durumda ne yapacağız? Efendimiz Aleyhisselam'ın huzuruna gelip de hani Peygamberimizin huzurunda bulunmasından dolayı titreyen birisi vardı, hatırlıyor musunuz? Bir sahabe efendimiz. Efendimiz ona buyurdu ki, sakin ol buyurdu. Ben bir kral değilim.
Ancak ben kurutulmuş et, buna Araplar kadid diyorlar. Kadid diyen Kureyş kabilesinden bir kadının oğluyum. Tevazuyu görüyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselam'daki. Niye Efendimiz Aleyhisselam tevazunun zirvesinde? Çünkü Rabbimizin bütün tecellilerini, sonsuz güç ve kudretini insanlar arasında en net müşahede eden, en yakından gören kişi Allah Resulü Aleyhisselam. Rabbimizin güç ve kudreti karşısında acizliğini Efendimiz Aleyhisselam anlıyor kardeşlerim. Evet, Efendimizin tevazuna işaret eden birkaç hadise var. Ezanımız bitene kadar onları da arz etmiş olayım. Ömer bin Es-Saib radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre efendim, Efendimiz Aleyhisselam'la ilgili şu olay anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam otururken süt baba, babası çıka geldi. Resulullah Aleyhisselam hemen elbisesinin bir tarafını ona serdi ve üzerine oturttu. Büyüklerine, kendisine emeği geçmiş insanlara hürmet ediyor. Sonra süt anası geldi. Elbisesinin öbür yarısını da süt anasına serdi ve üzerine oturdu. Daha sonra erkek süt kardeşi gelince de ayağa kalktı ve onu önüne oturttu buyuruyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın ahlakını soranlara annelerimiz ne cevap vermişti hatırlayalım. Bununla bitirelim inşallah. Dediler ki annelerimize, Allah Resulü Aleyhisselam evinde nasıl bir insandı? Efendim işte hizmetçiler gelsin, yemekler gitsin, şu nimetler olsun veya ona emretmiş, buna emretmiş, böyle mi bir insandı evinde Efendimiz Aleyhisselam? Annelerimiz ne cevap verdiler? Sıradan insanlar, sizler evinizde nasılsanız Allah Resulü Aleyhisselam da öyleydi. Kendi söküğünü kendisi dikerdi. Efendim su içecek olsa kalkar suyunu alırdı. Şimdi günümüzde bir bardak su istedin diye eşler arasında boşanmalar görüyoruz değil mi? Vay efendim, kadın erkek fark etmez. Burada sadece bir kesimi itham etmeyelim. Vay benden nasıl su istersin? Ya kimden isteyelim? Biz eşimizden isteyeceğiz, eşimiz bizden isteyecek yani. Bu hayatı böyle bölüşeceğiz. Evlilik dediğimiz şey böyle bir limited şirketi gibi menfaatlerimizi birleştirelim. O rahatça yaşayalım, paramız pulumuz bir olsun. Evlilik böyle bir şey değil. Acıyı da, hüznü de, kederi de, mutluluğu da, sevinci de tabiri caizse iki bedeniz ama bir beden gibi böyle kabul edip bütün zorlukları, güzellikleri bölüşerek, paylaşarak yaşamak demek. Allah Resulü Aleyhisselam da hayatın yükünü bölüşmüştür. Kendi söküğünü kendisi dikmiştir. Bu da Efendimiz Aleyhisselam'ın tevazusuna büyük işaretlerden bir tanesidir. Yüce Rabbimiz hepimizi tevazu ehlinden eylesin. Kibirden, hasetten, nifaktan Yüce Rabbimiz cümlemizi ve cümle ümmet Muhammed'i muhafaza eylesin. Yüce Rabbimiz Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Bu kardeşlerimizin maddi ve manevi kurtuluşlarına Yüce Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Yüce Rabbimiz bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet ve âli eylesin.
Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.